Merhaba arkadaşlar, Geri Vites kanalına hoş geldiniz. Ben Mert.
Ben Berkay. Yaptığımız araç Citroen'in Nemo modeli arkadaşlar. Ticari sınıfında bir araç olup 1.4 litre.
Evet.
Değil mi? Turbo dizel motor görev alıyor. 75 beygir.
Turbo dizel mi? Bu turbo dizel mi?
Tabii turbo dizel.
Zabıta gel.
75 beygir gücü var.
Zabıta ne haber? Sinyal verme.
Bu sanırım orta paket değil mi?
Bu full en full lan.
En full'ünün bir altı. En full'ü mü bu?
Evet.
Olabilir, en full'ü de olabilir. Ya
Evet arkadaşlar, araç şöyle söyleyeyim, tam bir esnaf arabası.
aynen öyle.
Hop, girdim çukura.
Aynen. Nasıl esnaf arabası? Bunu biraz açalım ya.
Ya şöyle söyleyeyim, ay az yakıyor, az yakar çok kaçar şeyiyle.
Bir abi yakıt. Az yakıyor abi. Aynen. Ya çok kaçmıyor da.
Ya çok yalan konuşmuyorum, çok kaçmıyor ama gayet İstanbul hani içinde cep yakmadan kullanabileceğiniz bir otomobil.
Yalan yok. Aynen. Aynen öyle.
Şimdi şu var, diğer mesela örnek veriyorum Renault Kangoo tarzındaki bir arabaların konforuyla bunu kıyasladığımız zaman bu her türlü önde kalıyor.
Aynen bu daha iyi.
Yani bu her türlü geçer.
Tabii canım.
2011 model bu araç.
Ve 85.000 kilometrede şu an.
Sıfır almıştık biz. Aynen 85 binde gayet 4 yıl.
Yani normal bir kullanım aslında değil mi? Ticari için. Hatta az bile kullanmışsınız diyebilirim.
Tabii ki de ticari bir araç için gayet de normal.
Aynen öyle.
Şimdi ticari derken aklınıza şey gelmesin. Bazı arkadaşlar bilmeyenler oluyor. Hani bu taksi şeyinde gelmesin.
Yok canım yok.
Yani çünkü polisler de anons yaparken hani ticari bekleme yapma diyor ya.
Yok onlardan değil.
O yüzden onlardan değil yani.
Rahatlık dedik. <laughs> Kız alarmı.
Güzel araba abi.
Rahatlık dedik. 5 kişi bu araçla rahat rahat seyahat edersin ya, değil mi?
Abi tabii ki de yani.
Bagaj da ya 5 kişiye yeter abi.
Abi 5 kişi yeter ama şunu söyleyeyim tabii ki de böyle çok çok aman aman bir bagaj beklemeyin bu araçtan.
Yeter. Aynen ticari için bagajı küçük ya.
Ticari için bagajı küçük gerçekten.
Aynen.
Yani mesela şu yanımdaki araba Kangoo'da
Ya tabii. Hem de o Maxi zaten daha da büyük.
yani.
Hayvani.
Hani bu daha çok ticari şeyinde ama aile arabası yani sonuç olarak.
Aynen aynen.
Yani alıp çoluk çocuk gezersin.
Aynen öyle. Pikniğine git abi. At halka mangalını.
Arkaya mangal at. Denedim yani, sığıyor mangal falan, her şey rahat ol.
Aynen öyle. <laughs> Büyük mangallar.
Tüm takım sığıyor.
Başka ya 4 işte tabii önden çekişti.
Önden çeker.
Bu sınıfın genelde öyle.
Yani.
Donanım tablosunda klima var.
Abi klima var.
Çift airbag var.
Airbag kornada da var, burada da var.
Kornada da var. <laughs>
Yani yanlarda yok.
Canım onlar da hiçbir bu sınıfta bulamazsın onu.
Evet, bir de şurada gözlük koyma yeri var. Ben onu seviyorum.
Ha, aynen. İşte güneşliklerde ayna var. Işık koymamışlar ama ayna var. Abi ağır araç. Araç ağır. Yani 1300 kiloda bir ağırlığı var.
Araç.
Boş ağırlığı. Bu fazla abi. Abi takla atmaya çok meyilli bir araç.
Ne oluyor amına?
Yol tutuşu çok iyi değil.
Abi ne diyeyim ben yani?
Değil mi?
Yol tutuşu şöyle, virajlarda gerçekten hani devrileceğinizi bazen hissedebiliyorsunuz.
Yan vermeye <laughs> Aynen.
Şöyle söyleyeyim, bu araçları zaten bilen bilir. O hissi her zaman yaşarsınız ama genellikle takma atmazsınız yani.
Ya atmaz da.
Normal bir dönüşte. Ama bilmeyen için tabii ki daha çok panik yapar.
Ya tabii canım. Korkutuyor yani birazcık.
Aynen.
Aynen.
Panik yapıp daha da fazla beter edebiliyor.
Aynen öyle.
Ben açıkçası her dakika bir şeydeyim. O hissi yaşıyorum, takla atma hissini.
<laughs> Aynen öyle.
Birkaç kere de başıma geldi.
Viraja sert daldığın için her viraja.
Viraja sert girmiştim. Bundan yaklaşık bir yıl önce falan.
E tabii.
Arabanın iki tekeri kalkmıştı havaya. Bayağı bir tırsmıştım.
Evet, geri vites ettin ya.
O sen ne diyorsun? Tın tın ilerlemeye başladım. Viraja hep ben keskin girerim. Takılırım öyle.
<laughs> Bakın takla atmayı gösterelim.
Şimdi takla atmaya örnek verecek olursak hani şu size hissiyat verebilir.
<laughs> Eksilerinden devam edecek olursak tabii ki de
Abi yumuşak malzeme yok.
yumuşak malzeme yok.
Ama kimin ihtiyacı var ki?
Ya evet, ben o konuda hemfikirim. Arkadaşlar ticarilerde çok vurgu yapılıyor. İşte çok kötü falan filan ama ya bu araçların yani çıkış amacı bu abi. Ha, arka camlar kelebek açılıyor bu arada.
Aşağı doğru açılması da aynen.
O çok şey değil.
Kelebek açılıyor. Çok ben söyleyeyim ya. Sevmediğim yanlarından bir tanesi o.
Aynen.
Arkaya binen kişi gayet nefessizce ölmeyi bekliyor.
<laughs> Öndeki de sigara içiyorsa eğer.
Ha, öndeki sigara içiyor, arkadaki canı çekiyor, içemiyor.
<laughs> Çünkü koku çıkmıyor.
Evet.
<laughs> Hayır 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 hayır. İşte böyle. <laughs> Arka gel.
Abi şurada arkada bir şeyler uçuyor ama çok da umurumda değil.
<laughs> Şey oluyor. Araç 5 vites.
Araç 5 vites. Aynen 5 vites abi.
5 vites.
Niye 5 vites deyince bana baktın? Doğru yani.
Yok yok, hani onayla diye. <laughs> Hani 6 vardır bana göstermiyorsunuz.
Ha. Abi hep elim burada o yüzden görme diye.
<laughs>
Araç 5 ileri bir geri olmak üzere. Vites şanzımanı var.
İyi ki de 5 ileri.
Ha?
Değil mi? İyi ki de 5 ileri abi. Çünkü 6 olsa yemez.
Aynen abi. 6 olsa yemez. Yemeye geç, bizim Türk milleti bu arabayı 6'ya zorlar. Ondan sonra niye taklattım?
Aynen aynen aynen.
Zart zurt yani.
Sonra Nemo ile 0-200 görürsünüz YouTube'da.
Ha 0-200 Nemo Passat yetişemiyor abi. Var ya Şahin'in öyle bir tane videosu.
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Yani bu araç hakkında aslında başka... Ha, izolasyon falan hak getir arkadaşlar, değil mi?
Yok abi, böyle motor sesini cayır cayır İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Aynen. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yorum yapmayı da unutmayın.
Yorum yapmayı da unutmayın. İstediğiniz araçlar varsa temin edebiliyorsak mutlaka test etmeye çalışacağız.
Evet.
Şimdilik teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Güle güle.
Görüşmek üzere.